Arkadaşlar merhaba, Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere internette nasıl para kazanabiliriz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle tanıtmış olduğum sistem yatırımlı ama korkunuz olmasın, zaten uzun zamandır arkadaşlar yatırımlı sistem tanıtmıyorum. En son tanıttığım Dogebase ile alakalı bir yatırımlı sistem vardı. Ondan da çok güzel kazandık ve kâra geçtik arkadaşlar. Onun dışında bu sistemimiz çok düşük oranlarda kazanç sağlıyor. Ondan dolayı uzun gideceğini düşündüğüm için arkadaşlar bu sistemi size tanıtmaya karar verdim. Sistemle alakalı şu an için bir içeride yatırımımız da var. Tabii ki ödeme kanıtlarını Telegram gruplarımızda paylaşacağız. Sizleri kesinlikle Telegram gruplarında bekliyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım arkadaşlar. Sisteme ben açıklama bölümüne zaten linkini bırakıyorum. Siz oradan tıkladığınızda size aynı bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Sistemimizin adı Half Mining arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ben sisteme zaten kayıt olmuştum. Şöyle bir ana sayfa bölümüne bir girelim. Ana sayfa bölümünde neler var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sistem gerçek madencilik yapan bir firma. Kazanç oranları tabii ki de madencilik yaptıkları için çok düşük arkadaşlar. Zaten şunu bilin arkadaşlar. Eğer bir sistem ben mining yapıyorum diyor ve size yüksek oranlarda kar veriyorsa kesinlikle buna inanmayın arkadaşlar. Sistemle alakalı şöyle bir duyuru var arkadaşlar. Bu Dual Mine'ın ortaklarından birisinin kurduğu yönünde. Ondan dolayı arkadaşlar sistemin uzun gideceğini düşünüyoruz. Bakalım yani şu an için tabii hani yatırımları kazanç oranları düşük olduğu için hani sistemin uzun süre gideceğini düşünüyoruz. Ben de ondan dolayı arkadaşlar sistemin bir videosunu çekmeye karar verdim. Zaten artık pek fazla yatırımlı sistem çekmeyi düşünmüyorum. Hani çok böyle işte bu şekilde güvenirsem eğer çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bir kayıt ol bölümünü gösterelim. Buraya bir kullanıcı adı oluşturacak özür dilerim. Buraya bir adınızı soyadınızı yazacaksınız. Buraya bir mail adresi. Yukarıda yazmış olduğunuz mail adresinin aynısını aşağı yazacaksınız arkadaşlar. Bir cep telefonu numarası ve kayıt ol dediğinizde otomatikman sisteme kayıt olmuş olacaksınız. Ve kayıt olunca arkadaşlar size aynen bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Burası dashboard kısmı arkadaşlar. Burada yatırımınız var. Bakın paket süreleri 730 gün, yani 2 senelik arkadaşlar. Biz de yaklaşık 2000 liraya yakın, hani TL bazında 1.8 Litecoin yatırdık. Yaklaşık 2000 TL tutarında bir Litecoin yatırdık arkadaşlar. Ve sistemde minimum çekim, özür dilerim. Minimum yatırım 10 dolar arkadaşlar. Minimum çekimleri size birazdan göstereceğim. Siz de oradan görebilirsiniz. Şimdi sistemde sadece yatırımlı mı kazanıyoruz? Hayır. Sistemden yatırımsız da kazanabiliyoruz arkadaşlar. Ben zaten en çok bu bölümüne bayıldım.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, sisteme yatırım yapıp aynı zamanda her saatte bir muslukla beraber girerseniz arkadaşlar sistemden gerçekten çok güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Zaten kazanç oranları gerçekten çok düşük. Ondan dolayı sistemin uzun gideceğine hani buradan bir aşina olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ben bir kere muslukları çevirmiştim. Şimdi ikinci sefer çeviriyorum ve hepsinden ayrı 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 arkadaşlar çevirebilirim. Bakın sıkıntısız. Bakayım, sadece birini aldı herhalde. Bitcoin aldı sadece. Bir saniye. Şöyle bir daha basalım. Bitcoin'e bastık ama. Ha, evet. Her 60 dakikada doldu diyor. Evet. Şimdi bir de Ethereum'dan alalım. Az önce Bitcoin'den aldığımız için. Şimdi Ethereum'dan aldık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi Litecoin'den aldık arkadaşlar. Ha, bir saniye. Acaba bir saati doldurmamış da olabilirim. Evet. Evet, bir saati doldurmamışım arkadaşlar. Özür dilerim. Her 60 dakikada bir alabilirsiniz diyor. Evet. Pardon arkadaşlar. Ben az önce aldığım için bir daha alamıyorum. Yani bir saati beklemem lazım. Şöyle bir daha bir sayfayı yenileyelim. Evet. Şöyle bir Raven Coin'den bir deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Raven'dan almamıştım. Şimdi gördüğünüz gibi kazancım geldi. Bakın 0.15 Dogecoin'den. Demek ki az önce bir benim internetimle alakalı bir problem olmuş olabilir. Bakın Dogecoin'le alakalı bakın şu kadar Dogecoin kazandım arkadaşlar. Bakın yükselmeye devam ediyor. Bakın işte şu kadarlık bir Dogecoin kazandım. Kazançlarım sürekli değişiyor arkadaşlar. Eğer yatırım yaparsanız yatırım yaptığınız tutara göre daha fazla artacaktır. Bu emin olabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kesinlikle yatırım şartı yok. Hani sistemden yatırımsız bir şekilde de kazanç sağlayabilirsiniz. Özellikle admin ile bunu konuştum ve sordum. Hemen şöyle bir ufakça da yatırım bölümünü gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra da çekim bölümünü gösterelim ve videoyu sonlandıralım. Ha, şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bakın bu videoyu şu an eğer izliyorsanız gerçekten de bu sistemle alakalı mutlaka bakın bu arada ben gümüş paketten faydalandım. Yine gümüş paketten anlatıyorum. Bu sistemi şu an izliyorsanız arkadaşlar bu sistemle alakalı çekim videosu mutlaka gelecektir. Merak etmeyin arkadaşlar. Bakın. Şimdi orada görmüştünüz zaten, bakın yatırım tutarı burada yazıyor zaten. Sisteme bu kadarlık bir bitcoin göndermeniz lazım. Eğer gümüş paketten faydalanmak istiyorsanız. Şimdi hemen sipariş ver dedik. Bakın bizi Coin Payments'e yönlendir. Bakın bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Buraya Coin Payments'te yatırım olarak aslında çok güvenli arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü neden diye soracak olursanız eğer Coin Payments'te yatırdığınız zaman hani fazla yatırırsınız, eksik yatırırsınız falan. Şuraya yazmış olacağınız hani bak mesela şöyle bir yapalım.
Buraya yazmış olduğunuz bakın buradaki bu şeyler var ya, bu kullanıcı isim, soyisim ve mail adresi. Otomatikman arkadaşlar sistemden bunu talep edebileceksiniz. Yani sisteme bir mail atarsanız eğer sistem bunu size geri gönderecektir. Ve örnek veriyorum, hani orada Bitcoin'i seçtiniz ama buradan Litecoin, Dogecoin, TRX ve Raven'la yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hani kafanız karışmasın. Buradan örnek veriyorum. Buradan gene Bitcoin'i seçtik. Az önce Bitcoin'i mi seçmiştik? Evet, Bitcoin'i seçmiştik. Şimdi şu tutarı yatırmamız gerekiyor. Alışveriş tamamla dedik arkadaşlar. <coughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi hemen Coin Payments'in otomatikmen <clears throat> yatırım bölümüne aktardı ve yaklaşık 8 saat 29 dakika içerisinde bunu göndermemiz gerekiyor. Eğer cep telefonunuzda kare kod uygulaması varsa bakın buradaki kare kodunu okutabilirsiniz. Eğer yoksa arkadaşlar buradaki cüzdan adresine şurada yazan tutarı gönderirseniz arkadaşlar silver paketten, yani gümüş paketten faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sisteme yatırım yaptınız aşağı yukarı, eğer bu bir de hani yatırım yaptığınız coin'le de alakalı değişebilir. Dogecoin'le arkadaşlar sisteme yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar Dogecoin çok yükseliyor. Çok güzel kar edersiniz Dogecoin'le yatırırsanız ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Dogecoin hemen anında size sisteme yatırım yapılır ve anında da çekim yaparsınız. Bir de Dogecoin'le gösterelim arkadaşlar nasıl yatırım yapılacağını. Bakın yine buradan hani kendim silver paketi aldığım için size silver paketini gösteriyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yani gümüş paketi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradan sikke türü Bitcoin diyor. Bakın biz hani Bitcoin'i seçtik ama Dogecoin'e yatırım yapabiliriz ama Bitcoin'le kazabiliriz. Bakın o güzel yönü var yani. Bakın buradan 7181 adet Dogecoin göndermemiz lazım. Alışveriş tamamla diyoruz arkadaşlar. Tabii şurayı doldurmadık. Bakın hemen şurayı kısaca bir dolduralım. <clears throat> Alışveriş tamamladım. Bakın burada 7181 adet Dogecoin şu anda göndermemiz lazım Coin Payments'e. Yine aynı şekilde kare kodunu okutabilir veya buradaki cüzdan adresine burada yazmış olan Dogecoin'i gönderebiliriz arkadaşlar. Hani 7182 gönderin. Problem değil yani arkadaşlar. Ama düşük göndermeyin sakın. Yoksa Coin Payments bunu kabul etmez. Ama fazla gönderirseniz Coin Payments bunu size geri gönderir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yine Half Mine'e geri dönüyorum. Buradan bir de size arkadaşlar çekimi göstereyim. Çekimlerde zaten minimum tutarların hepsi yazıyor arkadaşlar. Eğer onları dikkate alırsanız ne kadar çekeceğinizi orada anlarsınız zaten arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradan wallet bölümüne giriyoruz. Yani cüzdan bölümüne. <clears throat> Arkadaşlar buralara Bitcoin cüzdan adresinizi yazın. Veya Ethereum veya Litecoin veya Dogecoin. Bu arada Dogecoin'e yatırmanızı tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar örnek veriyorum, Bitcoin'le geri çekeceksiniz değil mi cüzdanınıza? Buradan geri diyorsunuz arkadaşlar ve buradan ne kadar oldu? Bakın Bitcoin'de minimum çekim burada gözüküyor. Bir daha geri gelelim arkadaşlar.
<clears throat> Burada Dogecoin'i çekeceksiniz diyelim. Bakın Dogecoin burada. Hemen Dogecoin'i tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi minimum çekim 250 Doge arkadaşlar. Yani tutarlar gayet düşük. Ben videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu sistemle alakalı ikinci ve üçüncü hatta dördüncü bile video gelebilir. Dediğim gibi sistemin uzun zaman uzun dönemler kadar gideceğini düşündüğüm için 3 veya 4. videosunu çekeceğimden emin olabilirsiniz. O yüzden dolayı arkadaşlar çekim videosu ama muhakkak ve muhakkak gelecektir. Bunu sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.